Hira Mağarası. Nur Dağı'nın zirvesinde yer alan Hira Mağarası ancak bir kişinin ayakta durabileceği ve yere uzanabileceği boyuttaydı. Hazreti Muhammed'in inzivaya çekildiği bu mekan, ilk vahyin geldiği ve Kur'an-ı Kerim'in indirilmeye başlandığı yer olma özelliği taşımaktadır. İslam kaynaklarına göre Hazreti Muhammed kırk yaşına yaklaştığında Nur Dağı'ndaki Hira Mağarası'nda inzivaya çekilmeyi ve burada vakit geçirmeyi adet edinmiş ve bu durum birkaç yıl devam etmiştir. kırk yaşındayken Kadir Gecesi kendisine ilk vahiy geldi. Hazreti Muhammed Hira'da tefekkürle meşgulken Cebrail aracılığıyla Alak suresinin şu ilk beş ayeti kendisine vahyedildi. Yaratan Rabbinin adıyla oku. O insanı bir kan pıhtısından yarattı. Oku, Rabbin sonsuz kerem sahibidir. O Rab ki kalemle yazmayı öğretendir. İnsana bilmediği şeyleri öğretendir.